E, dün bu konudaki ilk yorumu Sayın Ağar'dan almıştım e, programda. E, iki değerli konuğumuzla başlayayım. Sonra da geldiğimiz noktada bir harita üzerinde ne ifade ediyor bu geri çekilme, onun yorumunu tekrar Sayın Ağar'dan rica edeceğim. Poyraz Hocam, nedir bu? Tuzak mı kuruyor, yenildi, mahvoldu, geri mi çekiliyor Putin?
Şimdi stratejik anlamda o e, bölgede daha önce de bir stratejik doğru karar vermişti. İlk baştan itibaren yaptığı Putin'in yanlış bir başlangıç ve herkes şu an iki tarafta, Ukrayna'da, Rusya'da Aralık iki bin yirmi birde olmayı arzu eder diye daha önce de ifade etmiştim. Şu anda da kayıpları zaten e, A B D Genelkurmay Başkanı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Dolayısıyla ben e, barışa yönelik aslında bunu olumlu bir hamle olarak değerlendiriyorum Sayın Orhan'ın ve Putin'in barış istediği gibi Zelenski'nin de şu anda ihtiyatlı ve temkinli tüm dünya tabii ama e, burada lojistik desteği olmayınca HIMARS denilen sistemlerle beraber de bu lojistik desteği verebilecek stratejik hedefler ortadan kaldırılınca bu nehrin, Dnieper Nehri'nin doğusuna çekilmek zorunda kaldıklarını zaten e, mizansen gibi olan bir e, toplantıda tüm dünyaya duyuruyorlar. Dolayısıyla aslında barış istiyor Rusya. E, tabii e, şu anda da e, karşı tarafta bunun kendisine bir ödül olarak sunulma, sunulmayacağını e, ve var güçleriyle savaşmaya devam edeceklerini ifade ediyor. Zaten bunu söylemek zorunda ama daha önce de ifade ettiğim gibi ben Ocak ayının sonuna kadar e, işte bu kış e, Avrupa'da bu etkileri yavaş yavaş gerek iktisadi gerek işte e, soğukla ilgili mücadelesinde yaşadıkça e, bu problemin bir an evvel barış masasına oturulsun şeklinde ki burada da bizim e, liderlik edebileceğimiz gene platformların olacağını değerlendiriyorum. Dolayısıyla savaşta tabii ki Putin'in istediği gibi gitmiyor, e, gitmedi ve şu an yirminci yüzyıl e, anlayışıyla savaşan Rus ordusunun karşısında yirmi birinci yüzyılın harbini uygulayan bir Ukrayna ordusu var. Dolayısıyla e, ve gelecek yeni silah sistemleriyle de daha fazla zayiat vermemek için Rusya stratejik anlamda doğru bir karar almış.
Yani siz diyorsunuz ki bu gerçekten bir darbedir. Ee, gerçekten çekiliyor. Ee, çünkü dün e, Sayın Ağar zaten canlı yayındayken e, ilk kendisi benimle paylaşmıştı. E, Rus yanlısı vali yardımcısı bir trafik kazasında öldü haberi geldi. Sonra da bu çekilme haberi geldi. E, onun da ne dediğini bir hatırlayalım. E, Herson'un dün trafik kazasında vefat eden valisi Stremousov sadece altı gün önce, yani bir hafta önce Rus kuvvetlerinin büyük olasılıkla Dinyeper Nehri'nin doğu yakasına geçmek zorunda kalacağı uyarısında bulunmuştu. Bir hafta sonra kendisi ölüyor ve ordu da çekiliyor. Siz bunu tamamen e, Putin'in yenilgisi olarak algılıyorsunuz.